Merhaba sevgili izleyenler. Uzun yıllardır ülkemizde küpeli küpesiz, saldırgan veya değil ayırt etmeden usulsüzce toplama yapan belediyeler hakkında yasal işlemler başlatılma zamanı geldi de geçiyor. Sevgili izleyenler, Sokaktaki Canlar programı başlıyor. Bildiğiniz üzere değiştirilen hayvan hakları yasası büyük tartışmalar yarattı. Özellikle belediyelerin yasadaki değişiklikler henüz yürürlüğe girmeden önce biraz daha göze batmadan yapmaya çalıştıkları usulsüz hayvan toplamaları şimdi daha da gözler önünde ve çekinmeden yaptıkları bir sürece dönüştü.
Çocuklar dağılın çocuklar. Uy.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Hey hey! Beyefendi ne yapıyorsunuz? Niye alıyorsunuz? Çekiyorum hepinizi, göndereceğim. Bekleyin. Barınak yok, bir şey yok. Nereye götürüyorsunuz? Geri zekalılar. Nerede barınak? Barınakları yok ki. Götürün beyinsizler.
Peki asıl soru, bu hayvanlar nereye götürülüyor? Barınağı olmayan belediyeler bile şuursuzca hayvan toplamaya devam ediyorlar. Akıbetleri belli olmayan bu köpekler belediyeler tarafından öldürülüyor mu? Yoksa koşulları fazlasıyla yetersiz ve sağlıksız olan barınaklarda ölüme mi terk ediliyorlar? Her iki seçenek de bu canlarımızı ölüme götürüyor.
Kısır köpeğe ne? Polis ekipleri sadece bizi tutuyor. Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar. Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar.
Çek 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 çek.
Kısır ve küpeli köpeği alıyorlar. Küpeli köpeği yaptıklarına bak. İtme bana, dokunma. Sen kimsin bana dokunuyorsun? Dokunma bana.
Görüntülerde izlediğiniz gibi köpekler toplanıyor ama neden toplanıyor, nereye götürülüyor ve bu emri kim veriyor? Buradan geçici bakım evi olmayan belediyelerin köpekleri toplamadan önce bir bakım evi yapmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Belediye başkanları, sizleri görevinizi yapmaya davet ediyorum.
Ormanda hiçbir zararı olmayan yaşlı hayvanı bu plakayla bakın, bakın elinden aldım hayvanı, hayvan sersem. Senin veterinerin var mı? Sen bu ilacı nasıl atarsın buna? Veteriner göster bana! Veteriner göster!
Geliyorsun peşine? İğnenin etkisiyle öldü hayvan. Hayvan öldü, ellerinden aldığım hayvan öldü diyorsunuz ya. Bunlar öldürmüyor diye öldü bak. Öldü bu hayvan, öldü. Öldü, iğnenin etkisiyle öldü, öldü, öldü.
Arnavutköy Belediyesi'nin bir barınağı yok sevgili izleyenler. Yasa dışı yaptığı bu toplama ve veteriner hekim olmadan bir barınak çalışanının attığı iğnenin etkisiyle hayatını kaybeden bu ve bunun gibi öldürülen canların hesabını kanunen vermeleri gerekiyor. Görünen o ki bu kişi veya kurumların amaçları köpekleri toplama adı altında aşırı dozda uyuşturucu iğneyle hayvanların hızlıca ölmelerini sağlamak. Götürecek bir bakım evleri olmadığını da göz önünde bulundurursak hayvanları bulundukları yerde itlaf ederek yine tüyler ürperten bir yol buldukları gerçeğini görmemek mümkün değil. Buna benzer bir görüntü de Kartepe ve Ereğli Belediyesi'nden geliyor.
Kartepe Ataevler Mahallesi yarım saattir apartman içine uyutulmuş bir hayvan. Kartepe Belediyesi'nin uyutup bıraktığı yarım saati geçti, bir saat oldu. Ne ilgilenen var ne bir şey. Hayvan yatmış burada, bir nefes, zar zor nefes alıyor. İğneye atıp bırakmışlar. Bu kadar sorumsuzluk olur mu ya? Yaşıyor mu yaşamıyor mu belli değil. Belediye personelinin uyuttuğu söyleniyor. Kendileri söyledi.
Bu insanlık dışı muameleyi hayvanlarımız üzerinde uygulama hakkını size kim veriyor? Bu masum, güçsüz, korunmaya muhtaç canlarımıza zulmetmek kimsenin haddi değil.
Çek yavrum. Ereğli Belediyesi. Hayvanlara iğne atmış. Zehirli iğne atmış. Heh. Allah cezalarını versin. Allah cezalarını versin. Heh, bir tane oy alacaklar diye. Bu hayvanların hiçbirisi insanları ısırmadı. Heh, biz bakıyoruz sahilde. Yavrum. Anne.
Bu toplamaları yasa dışı uygulayan belediyeler ve çalışanları, görevlerini kötüye kullanan her kim varsa görevden alınmalı ve bir canlıyı kasten öldürme suçundan da yargılanmalıdırlar. Sevgili izleyenler, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.